Osman Koç Danimarka.
Habire çıkıyorsunuz ha. Ben de öne geçeyim.
Gondol turu yapılıyor sekiz dakika. Kişi başı iki yüz elli T L. Günümüz itibarıyla şu an kişi başı iki yüz elli T L rakamı var. Buradan başlıyor, sekiz dakika boyunca Venezia A V M'yi turluyor. Gondol, gemi turu, tekne turu.
Bir şey sorabilir miyim?
Sen geldiğin zaman direkt sor. Selamünaleykümden önce sor.
Cidden, cidden. Aa anne, bak kartal gibi.
Evet, endişelenirdim. Gördüm ben seni.
İçtiği için oraya bırakmış.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Osman Koç Danimarka.